Tüm ülkeyi yasa boğan depremlerin ardından 11 ilde enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Depremzedelere yönelik nakdi yardımlar ve DASK'ın konut ödemeleri başladı. Şimdi ise zarar gören araçlar merak konusu.
Trafik sigortası karşılamıyor. Karşılamamasının sebebi de trafik sigortası sadece o aracın çevreye vereceği zararları karşılıyor. Bununla ilgili herhangi bir trafik sigortasından yararlanma gibi durumları olmuyor. Trafik sigortası kendi aracın değil, karşı taraftaki çevredeki araçların teminat altına alan bir sigorta sistemi. Bunun için ek olarak kasko sigortası devreye girebilir. Kasko sigortası kendi aracının hasarını karşılıyor. Herhangi bir işte muafiyet söz konusu değilse depremzedeyi ya da herhangi bir işte müşterilerin hasarlarını karşılama durumu olabiliyor.
Depremde zarar gören binlerce araç var. Hasarlı araçlar kasko ile karşılanıyor. Deprem bölgesinde zarar gören araçların sürecini başka şehirdeki acenteler karşılıyor.
Herhangi bir sigorta şirketinde kasko poliçesi olan müşterilerin o acenteye bağlı kalmadan başka bir acenteye üzerinden de hasar işlemini gerçekleştirebiliyor. Biz hatta bu konuyla ilgili 7-24 saat deprem bölgesindeki yaşayanlara hizmet veriyoruz ücretsiz bir şekilde. Allah korusun orada bir acentede de başına gelebilen bir hasar ya da farklı bir şey olabiliyor. Ona ulaşmama gibi durumunda o sigorta şirketini taşıyan, o sigorta şirketiyle şubesinde olan acenteden o işlemi yaptırabilir. Yani herhangi bir gidip de bekleme süresi ya da farklı bir durum olmaksızın yaptırabilir.
Kasko şirketleri deprem gibi doğal afetlerde zarar gören araçların hasarını karşılıyor. Bu yüzden araç sahipleri için önce kasko yaptırmak önem arz ediyor.
Kaskosu yoksa herhangi bir yapabileceği bir şey yok. Çünkü dediğim gibi sadece trafik sigortası sorumluluk poliçesi olduğu için, çevreye verebileceği zarar karşıladığı için onda herhangi bir hasar ödemesi gerçekleşmiyor. Bununla ilgili sigortanın yapabileceği bir mantalite yok. Yani sadece kasko olursa o kendi aracıyla ilgili bir hasar olduğu zaman da karşılamasını o kasko yapıyor. Ama diğer türlü müşteri ya da işte zarar gören kişi kendisi karşılamak ya da kendi bütçesinden karşılamak mecburiyetinde.